Herkese selam arkadaşlar, Sıra Oyuncu kanalıma hoş geldiniz. Bugün online kafa topu oynayacağız. Hemen sezondan e, biraz maç yapalım. E, ne yapsak? E, param profesyonel yetmiyor Yıldız'a da. Diğerlerinin de yetmiyor. E, amatör yapalım bir tane. Bakalım şimdi yapacağız. Evet. R D V N C N. Evet, dokuz taraftarı var. Sıralaması da çok kötü. Bence. Ben bunu alırım. Küçük kale lazım olur ya. Buzlamayı aldım. Özel şut, bir de e, büyük küçük kale, aynen. Küçük kale. Şimdi hadi bakalım, ben bunu alırım. Bir kere sıralaması çok kötü. Evet, birinci golümü de attım. E, R D V N C N. Evet, böyle niye çıkmıyor var? Evet, Balotelli karakterli. Benim Arda Turan. E, biraz şapka falan koydum. Ayakkabı falan. Dur. Kalede çok beklerseniz buza dönüşüyorsunuz. O yüzden kalede biraz fazla beklemeyeceğim. Evet, dördüncü golümü attım. Herhalde oynamayı bilmiyor. Hadi bakalım. Şimdi beş sıfır yeniyorum artık. E, gol atmaya çalışacak. Ben de ona yani dağıtmak istemiyorum ya. altı tane yeter. Atamam ki şimdi. Klon kaleci koydu oraya. Yemiyor. Her şutu tutar o. Bir dakika. Şimdi o kaleci gitti. Bir gol daha atabilir. Attık da yedi sıfır yeniyoruz. Yani biraz fazla acemi. Hadi hadi. sekiz sıfır yeniyoruz. Ee, hadi hadi. Bir gol daha atmayacağım ya. Hep topu havada tutmaya çalışacağım. Topu e, şöyle bir saklayacağım diyelim ya. Buza dönüşeceğim. Evet, dönüştüm. Arttı. Evet. sekiz bir yendik maçı. Ee, dokuz yüz lira da geldi. Şimdi rövanş yapalım mı? Tam yapmıyoruz. Sen bilir. Şimdi maça başla diyelim. Ee, ne yapsak? Profesyonel az kişi var ama neyse yapalım. Şimdi e, hadi bakalım. Onur Tunç. Evet, seksen altı taraftarı var. Bu biraz sıkıntı. Hadi bakalım.
Yani alacağım ki yani inşallah alacağım. Sıralamasından belli yani. Almam lazım. Alacağım seni ve bir sıfır yeniyoruz. Evet. Maça güzel başlamak önemli. Evet. Alttan atacak sandım ama şaşırtmadı beni. Hemen üstten attı. Şaşırdım lan tabii. Adam hemen şaşırttı bizi. Şimdi bir bir. Hadi bakalım. Evet. Açılması lazım. Buza dönüşecekti. Ben de böyle atarım golü. Yine şaşırttı. Şaşırtma beni. Evet. Hayır olmadı o. Evet şu an yeniyoruz. Ya yeni beraber lan niye yeniyoruz? Evet ama yeniyoruz şimdi. Şimdi üç iki. Kale buz, buz yaptı beni ya. Niye buz yapıyorsun? Benim de özelliklerim var. Görürsün sen Onur Tunç. Gel gel. dört üç gol arıyor. Ben de böyle atarım. Özel şutumu alayım da. Neyse atın şimdi. Ben şimdi atacağım burada. Hayır. Nasıl olmaz o? Tamam sakin sakin oluyoruz. Olmaz o, hayır. Kaleyi büyütürüm ve atarım. altı dört. O bir şey yapacak. Bir hamle yapması lazım. Evet. Sadece buzlanma yaptı ya. Daha özelliği vardır ama. Bence. Şu an altı dört bence özel şut kullandı. Bir de ekstra zamanı var. Bilmiyorum. yedi beş. Herhalde sadece buzlanma olmuş. Şimdi. Hayır. yedi altı nasıl olur? Kaleyi büyüttü. yedi yedi. Şansa bak. Oha! Ben böyle gol görmedim. Böyle bir gol görülmedi. Evet, böyle bir gol görülmedi. Mükemmel bir gol. Vay be, ben böyle bir gol görmedim. Mükemmel ya. Kaleyi küçültüyor bir de zıplıyor. Niye zıplıyorsun ki? Evet, şimdi bir eğlence maçı yapalım. Buradan çıkıyoruz. Ee, evet, eğlenceden ee, ne yapsak? Ee, Curcuna her türlü ortalık karışıyor. Er meydanı var. Maçın ne zaman biteceği belli değil ve kimse oynamıyor. Şimdi her türlü rastgele bir özellik. Bunu oynayalım. Evet. Deyip T R. Hadi bakalım. ikide iki yaptık. üçte üç yapabilir miyiz? Niye olmasın ki, yaparız. Evet. üç. Bana bu özelliği verdi.
Onun, onun da özelliği olması lazım ama. Onun özelliği var ki onda. Bilmiyorum. Özelliği geldi. Yine bir kafayı büyütüyor. Atacağım, yiyeceksin işte bu. Özellik kullanmıyor bu. Yalnız büyüttü kaleyi. Olamaz. Kaleni böyle büyütürüm. Diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor. Böyle yersin. Kaleni büyüteceğim. Yemesi lazım, hayır. Şans, şans. Ya çok salaklık yaptım orada. Evet, onu yemez, daha yemem, yemem. O klon kaleci yemez. Tut onu artık. İşte bu. dört üç. Kaleyi büyütme geldi. Ters yön yaptı ya. Attım golü de. beş dört. Kalesini büyüttüm. Ya onu. E işte bu, yersin böyle. Görünmezlik yaptım. Şimdi benim nerede olduğumu bilmiyor. Her an çıkabilirim. İşte bu, yersin böyle böyle. altı beş. Hayır hayır hayır, dur dur dur. Vuramıyor. İşte bu yedi beş. Orada vurabilirdi ama ters yön yaptım, hiçbir şey yapamaz. Şimdi şaşıracak, izleyin. Ama bağ bağlantı sorunu var. Evet, bu maçı da yendik. Evet, yendik. Ee, geçelim. Güzel de bir para kazandık. Ee, şöyle. Ee, evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Ee, umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.